Üç deyince. 1, 2, 3.
Apokalips.
Kıyamet. Yaklaşıyor yaklaşmakta olan demiştim. Hazır mısın?
Her zaman.
Bir ajanın görebileceği en üst düzey görevler bütünü. Kod 74. Türkiye için kıyamet planı.
Demek Türkler nasıl kızdırırlarsa büyük patronları.
Yıldırım Projesi'nin hayata geçmesi çok şey demek. NATO'yu hiçe saydılar. Amerika'dan izin almadılar. Ve işte sonuç.
Diyaloglar artık bitti. Sözlü mesajlar bitti. Artık aksiyon zamanı.
Türkler en çok neyle övünürler?
Tarih boyunca esaret altında kalmamakla. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Hikayesi.
İşte bu o çılgınlık hikayesi. İçeride kaos, kargaşa, iç savaş. Dünyanın gözünde ise itibarsız, çaresiz ve zayıf bir Türkiye. Sonrası bizim iktidarımız.
Kulağa hoş geliyor.
Onlarca yıldır uyuyan hücreler uyanacak.
Bu 74, 1974'te bir gönderme değil mi?
Evet, Kıbrıs Harekatı. İşgali diyelim. Türkler yine bugün olduğu gibi Amerika'yı, NATO'yu dinlemediler.
Sonra ambargolar başladı. Yokluk, gaz kuyrukları, yağ kuyrukları, sokakta kardeş kavgaları,
Ve mutlu son.
80 darbesi. Sağcıları ve solcuları etkisiz hale getirdiler.
Ama işte sönmüyor bunların içindeki memleket sevdası. Bir kere daha gereken yapılacak. Senin de adın var.
Bir dakika bekleteceğim sizi.
Ayağımın altında dolaşanları çekerseniz her şeye hazırım.
Bundan sonra hiçbir bahane hatayı affettiremez. Asla tökezleme Nizam.
Evet. Gelsin.
Doğan geldi.
Niye bu kadar sevindin?
Sen de sevin. Nazar'ı getirdi.